Herkese kocaman bir günaydın. Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir açıdan merhaba diyorum. Ben üzerime giyindim. Bugün günlerden cumartesi. Eşimle dolaşmaya çıkacağız. Makyajı da sizlerle birlikte yapmak istedim. Şöyle zaten hafif bir şey yapacağım. Hem maske taktığımız için hem de hava inanılmaz sıcak. O yüzden çok bir şey yapmayacağım zaten. O zaman başlayalım. Makyajı zaten sizle birlikte yapmıştım. Son halini göstermiştim. Başımı falan da yaptım. Maskeler takıldı. Şimdi biz dışarı çıkıyoruz. O zaman dışarıda görüşürüz. Biz dışarı çıktık. Şimdi McDonald's'a geldik. Mola. Sardı nefes.
Şimdi biz Cevahir'e geldik. Fenerium'a geçeceğiz. Fenerium'da ya forma bakacağız oğluşumuza ya da takım. Bakalım bulabilecek miyiz? Şimdi giriyoruz. Biz şimdi şu takımın 3-6'sını aldık.
Onun anlamları var da. Ben şimdi tamam oğlum, ne gerek var o zaman? Forma
Biz şimdi eve geldik. Saatlerimiz 6'ya çeyrek var. İnanılmaz yoruldum. Ayaklarım pert şu anda. Daha fazla yürüyecek halim yoktu zaten. En son Fenerium'da size göstermiştim. Oğluşa forma bakıyorduk. Aile çekimimizde kullanacağız kısmetse. Orada bir göstermiştim ama şimdi de size göstermek istedim. Bir de dönüşte A101'e uğradık. Oradan da bir parça bir şey aldım. Şimdi size onları göstereyim istiyorum. Şöyle Fenerium'dan minik bir forma takımı aldık. Şöyle minnacık bir şortu var. Arkası da şu şekilde. Böyle bir forma takımı aldık. Yalnız Fenerium'da yeni doğan formaları yok. Biz de bunu 3-6 ay olarak aldık. Kısmetse aile çekiminde, yani doğumdan sonra ertesi gün çekiminde eşimle oğlumuz kısmetse bunları giyecekler ikisi de. Fiyatı da 115 TL'ydi. İnternette Trendyol'da görmüştüm, 160 TL'ydi. Mağazasında 115 TL'ydi. Böyle bu şekilde aldık. Daha sonra A101'e girdiğimizde biz biliyorsunuz daha önce size göstermiştim, bezlerini Ebebek'ten aldık. Bir 1 numara almıştık, bir 2 numara almıştık. Ebebek'te aldığımız bezler 42 tanesi 36,5-37 TL'ydi. Bugün de A101'e birkaç eksiğimizi almaya girdik. Orada gezerken ilk defa Sleepy'nin 1 numarasını bir markette gördüm. Şöyle içinde 42 tane var. Bizim aldığımız bezin aynısı ve 29 TL'ydi A101'lerde. Siz de Sleepy kullanıyorsanız ya da almak istiyorsanız A101'e bakabilirsiniz. 29 TL'ydi, indirim vardı. Molfix markasında da indirim vardı bu arada. Ben de tekrardan bir numarasından bir tane daha aldım. Bilmiyorum fazla mı gelir. Toplamda yani bir numara olarak bizde 80-84 tane falan oldu elimizde. Fazla gelmez diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Kaç tane değiştiririz günde? Çünkü ne kadar değiştireceğiz hiç bilmiyorum. Ben bir paket daha yedeklemek istedim açıkçası. Yani elimizde şu anda 2 paket 1 numara var yeni doğan. Bir pakette 2 numarasından var. Bakalım, umarım bebeğimize iyi gelir ve Sleepy ile devam ederiz.
Çok fazla bir şey almadım dediğim gibi. Kendime hastane için pijama takımı bakmıştım. Onu maalesef ki bulamadım. Birçok mağazaya girdim. Elsiva'ya falan baktım ama şu anda oralarda yoktu. İstediğim gibi yoktu en azından. Ben daha çok düz beyaz ya da düz siyah bir şey istiyorum. Bakalım bulabilirsem zaten onu da paylaşırım. O zaman ben bir hemen üstümü falan değiştireyim. İleride görüşürüz. Ben üstümü falan değiştim. Şimdi mutfağa geçtik. Gelirken A101'e uğradığımızı söylemiştim. A101'den şöyle paket dönerlerden aldık. Hemen pratik bir şey olsun diye. Bir de yanına patates kızartacağım. Ekmek arası döner patates böyle. Biraz fast food tarzı olacak. Şimdi başlayalım birlikte. Ekmekleri böyle hazırladım. Ayranlar eşimden. Patateslerimiz kızardı. Domatesimiz, biberimiz ve biraz arpacık soğan. Dönerimiz de oldu. Şimdi bunların hepsini ekmeğin içine koyup yeme vakti. <laughs> Herkese ikinci günden günaydın. Bugün günlerden pazar. Biz de çoktan kahvaltımızı yaptık. Saatlerimiz 2.30'a geliyor. Ben de şimdi mutfağa geçip eşimle bana bir kahve yapacağım. Eşime Türk kahvesi, kendime de galiba soğuk kahve yaparım. O zaman mutfağa geçelim. Kahvelerimizi hazırlayalım. Kahvelerimiz hazır. Eşimin Türk kahvesi ve benim bol sütlü hamiş kahvem. O zaman afiyet olsun. Biz kahvelerimizi içtik, biraz dinlendim ve şimdi geldim. Şimdi de kitabımdan yeni haftayı okuma zamanı. Ben bu kitabı hamileliğimi ilk öğrendiğim zamanda edinmiştim. Oldukça faydalı bilgiler var. Hem hamilelik ve doğum hakkında hem de sağlık hakkında.
Doktor Banu Çiftçi'nin bir kitabı bu. Hamilelik ve Doğum. Bilenleriniz vardır zaten. Ben bunu D&R'ın online'ından almıştım. Bu arada aklınızda olsun, mağazadaki fiyatlarına göre online sitelerinde çok daha uyguna edinebilirsiniz bu kitapları. Oldukça da kalın bir kitap. Bebeğinizin gelişimini hafta hafta buradan takip edebiliyorsunuz. Biraz da içeriğinden bahsedeyim size, göstereyim şimdi kitabı. Bakalım. Böyle ilk haftadan itibaren hafta hafta bebeğinizin gelişimi, şöyle ufak notlar, doğru yanlış kutucukları, sizin hafta hafta görünüşünüz 40 haftaya kadar bu şekilde. Şöyle geçelim. Bebeğinizin ne kadar olduğu, tahmini olarak boyu ve kilosu, neye benzediği, şöyle hamilelikte yanlış bilinenler, oldukça böyle faydalı bilgiler içeren bir kitap. Ben de hafta hafta buradan hem bebeğimin gelişimini hem beni nelerin beklediğini bu şekilde takip ediyorum. Herkese pazartesi gününden günaydın. Şu anda saatlerimiz 10. Saat 8'de kalktım. Eşimle birlikte kahvaltı yaptık. Onu işe yolculadım. Sonrasında evi toparladım. Bugün İstanbul'da hava esiyor. Hazır esiyorken ben de ilk önce ütümü yapayım dedim. Çünkü ütüyü sonraya bırakınca inanılmaz yoruluyorum. Zaten hava esiyorken ütü daha rahat yapılıyor. Sonrasında da saat biraz ilerledikçe evi bir silip süpüreceğim. Yemeğim dünden var. O yüzden rahatım. Bugün sadece temizlik ve ütü işlerim var. Birkaç parça eşimle benim tişörtüm vardı. Bir de en son oğlumuza aldığımız kıyafetler vardı. Size göstermiştim. Onları da zaten yıkamıştım. Hazır bizim ütüleri yaparken onun da ütülerini aradan çıkartayım istedim. Şimdi de YouTube'dan birkaç video açacağım. Vlog falan izlerim muhtemelen. Bir yandan onları izleyeceğim. Bir yandan da ütüm yapacağım. O zaman ütüye geçelim.
Ve erken kalkıp ütüleri halletmenin haklı gururu. Gerçekten hava esiyorken ütü işini halletmek çok daha rahat oluyor benim için. Sonrasında çok zorlanıyorum, çok terliyorum. Böyle erkenden yapınca rahatlıyorum. Bu arada bunun etiketini neden kesmediniz diye soranlar olabilir. 9-12 ay olduğu için şimdi giymeyeceğimiz için bunu kesmedim. Diğerlerinin hepsi etiketler kesildi. Oğlumuzun deterjanı ile yıkandı. Bunu da unutmamak adına kaç aylık olduğunu o yüzden kesmedim. Giyeceğimiz zaman oradaki etiketi de hemen keseceğim tabii ki. Diğerlerinin hepsinin etiketi kesildi zaten. Şimdi sıra bunları yerleştirmekte. Bunları yerleştirdikten sonra da sadece süpürme ve silme işim kalıyor. O zaman ben bunları yerleştireyim. Biraz dinlenip süpürme ve silme işine geçerim. O zaman görüşürüz. Böyle giyinmişsem, bu aynanın karşısındaysam, maskelerde takılmışsa nereye? Tabii ki de dışarı, eşimin yanına. En son size ütü yaparken görüşmüştük. Sabah saatlerinde ütümü bitirmiştim. Ondan sonrasında da temizliğimi hallettim. Ve bu saate kadar da oturdum, dinlendim, biraz keyif yaptım. Şimdi de eşimin iş çıkışına onun yanına gidiyorum. O işten çıkınca şöyle bir yürüyüş yapacağız. Ondan sonra da evimize döneceğiz. Malum artık son haftalara yaklaştığımız için böyle her gün yürüyüş yapmaya çalışıyoruz. Hem bana iyi geliyor, hem kendimi iyi hissediyorum, hem de çok şükür herhangi bir şişliğimiz olmuyor. Ne ellerimde ne ayaklarımda böyle şişlik gibi bir sorun hiç yaşamadım. Bayram günü hariç, onda da çok fazla gezdiğimiz için normaldi. Başka da hiç böyle şişlik gibi bir sorun yaşamadım çok şükür. O yüzden her gün düzenli olarak yürüyüşlerimizi yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bugün de eşimle birlikte yürüyüş yapacağız. Oradan da evimize geleceğiz. O zaman ben hazırlandım ve çıkıyorum. Dışarıda görüşürüz. Bugün hava çok güzel. Böyle güneşe göründüğüne bakmayın. İnanılmaz güzel esiyor. Bu arada şurası da bizim ilkokul. Eşimi tanıdığım yer. İlkokuldan beri tanışıyoruz. 6-7 yaşlarından beri onu tanıdığım yerde şu okul.
Ya şimdi bu videoyu izleyecek. O yüzden iyi ki onu tanımışım. Canım eşim. Seni çok seviyoruz. Biz çoktan evimize geldik. Yemeğimizi yedik. Hatta çaylarımız demlendi. Şimdi eşimle MasterChef eşliğinde çay keyfi yapacağız. O zaman bu vlogumu da burada sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.